Merhaba, ben Profesör Doktor Cihangir Akgün, İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Okullar açıldığında çocuklar yeni kitaplar, defterler, kalemler, kokulu silgiler, bir takım defter ve kitap kaplayıcılarla maruz kaldıklarında bazı alerjik reaksiyonlar görülebilmekte. Lateks içeren silgiler, balonlar ve bir takım plastik oyuncaklar özellikle lateks alerjisi olan çocuklarda bu alerjik reaksiyonları tetiklemekte. Yine bunların dışında uçucu organik bileşikler dediğimiz bir takım bileşikleri içeren özellikle kokulu, keçeli kalemler, yine kokulu silgiler, uçucu organik bileşikleri salgılayarak çocuklarda yine alerjik reaksiyonları tetiklemekte. Özellikle astım olan hastalarda astım atağı ortaya çıkmakta. Yine alerjiye meyilli olan çocuklarda ciltte döküntüler, kaşıntılar, gözde kızarıklıklar, burun akıntısı ve kontak dermatit gelişebilmekte. Bu uçucu organik bileşikler solunduğu zaman özellikle baş ağrısı, öksürük nöbetlerine sebep olabilir. Özellikle boya kalemleri ve keçeli kalemlerdeki bazı maddeler ciltle temas ettiğinde kontak dermatite yol açabilir. Okul döneminde sınıfların kapalı olması, havalandırmanın yetersiz olması bu uçucu organik bileşiklerin solunmasına ve özellikle toz akarlarının solunmasına ve alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Toz akarları ve kitap tozları da bu alerjik reaksiyonlara katkıda bulunabilir. Bu çocuklarda ne gibi belirtiler olabilir? Az önce söylediğim gibi ciltte kontak dermatit, kızarıklık, kaşıntı, gözde sulanma, kızarıklık, burun akıntıları, öksürük atakları ve astım ataklarıyla kendini gösterebilir. Özellikle okulların açıldığı bu ilk dönemde tercih edeceğimiz ürünler alerji riski düşük, hipoalerjen dediğimiz ürünler olabilir. Lateks içermemesine özellikle dikkat edilebilir. Bu alerjik reaksiyonlardan kaçınmak için neler yapabiliriz? Özellikle kokulu ve alerji riski yüksek ürünler yerine kokusuz, hipoalerjen ürünler tercih edilebilir. Alerji riski yüksek olan çocuklar alerji uzmanına götürülerek gerekli testler yapılabilir. O sınıfların havalandırılması özellikle çok önemli. Okulun ilk haftalarında özellikle bu uçucu organik bileşiklerin havalandırılmayla uzaklaştırılması önemli. Yine kitaplar ilk teslim alındığında evde bir miktar havalandırılması sağlanabilir. Özellikle alerji riski düşük ürünler olması bakımından merdiven altı üretimler yerine özellikle bilinen, güvenilir markalar tercih edilmelidir.